AK Parti Şanlıurfa Milletvekili Adayı Abdulkadir Emin Önen seçim çalışmaları kapsamında esnaf gezisi ve gençlik buluşmaları düzenledi. Önen, dijitalleşen dünyada gençlerle aralarında köprüler kurarak bağlarını daha sıkı tutmaları gerektiğini ifade etti.
AK Parti Şanlıurfa Milletvekili Adayı Emin Önen, seçim çalışmaları kapsamında Novada Alışveriş Merkezi ve Bahçeli Evler Mahallesi'nde esnaf ve vatandaşlarla bir araya geldi.
Oylarıyla gelen kaymayan olursa yedi sekizde zorlar. E, İYİ Parti'nin aşıp aşmama durumu var. Bana göre aşmayacak.
Desteklerinizi bekliyoruz inşallah. Nasıl işler? Selamünaleyküm. İyisiniz.
Esnaf ve vatandaşlarla sohbet eden Emin Önen, on dört Mayıs seçimleri için AK Parti'ye Cumhurbaşkanı'na destek istedi.
Allah razı olsun. Sağ olun. İyiyiz biz de. Allah razı olsun.
Şeref verdiniz.
Allah razı olsun. Şeref duyduk. Teşekkür ederiz. Burası ne
Emin Önen, gün içindeki temaslarında ise Dijital Genç Seçim Ofisi'nde Büyükşehir Belediyesi Gençlik Meclisi ile bir araya geldi.
Herhangi bir Allah güzel. Duanızı
Gençlerle sohbet eden Önen, Dijital Genç Seçim Ofisi'nin yeniliklere ayak uydurmak için açıldığını söyledi.
Burası şirket mağazası. Yine takip ediyoruz demek ki. Orada durumlar.
Cumhurbaşkanı'nın kendilerine verdiği değeri gençlere verdiğini aktaran Önen, açıklamasının devamında ise şu ifadelere yer verdi.
Sarılıp Allah razı olsun. Uğraş valla sarılıp biz aileyiz.
yirmi birinci yüzyılda şöyle söyleyeyim ki, dijitalleşmenin hızıyla birlikte genç nesil ile büyüklerimiz arasında biraz mesafe oluştu. O mesafenin arasında köprüler kurmak gerektiğini düşünüyorum. Bu yüzden de sizlerin görüşü benim için çok önemli. Çünkü sizler yarının nesilleri, vekilleri, yarının belediye başkanları, mühendisleri, öğretmenleri ve topluma yön veren şahsiyetleri olacaksınız. Belirli bir süre sonra bizler artık bu sahnede olmayacağız. Bu makamlarda olmayacağız. Birbirimize doğru frekansları kurabilirsek arada hiçbir kopukluk olmadan sizler bu bayrağı alıp daha ileri taşıyacaksınız dedi.